Ben Nurgül Türkmen, kırk üç yaşındayım. Üç çocuk annesiyim, Gaziantep'te yaşıyorum. Gaziantep'e özgü en güzel meslek olan sedef işlemeciliğiyle uğraşıyorum. Yerim Bakırcılar Çarşısı'nda. Kendimiz üretip kendimiz toptan ve perakende satış yapıyoruz burada. Sedefçilik ve bakırcılık gerçekten Antep'e özgü bir meslek. Bir tarihimiz var, Osmanlı'dan gelen bir meslek. Eğitim hayatıma devam edemedim. Çok erken yaşta evlendim. Ondan sonra bu meslekle de eşimden dolayı tanıştım. Eşim yapıyordu, ara ara görüyordum yaparken. Neden ben de yapmayayım dedim. İŞKUR Gaziantep İl Müdürlüğü'nün açmış olduğu sedefçilik kursuna gittim, başvurdum. Bir hafta sonra Sedefçiler ve Bakırcılar Odası'nın vermiş olduğu e, sedefçilik kursuna başladım. Çok güzel eğitim aldım İŞKUR'un sayesinde. Sertifikamı aldım. Dükkanımı açtım. Hayalimi, en büyük hayalimi, en güzel hayalimi gerçekleştirdim. Bütün bayanlarımıza da tavsiye ediyorum. Hiçbir şeyden korkmasınlar, çekinmesinler. Eğer illaki bir iş yerimiz olsun diye değil. Hani evlerinde de üretebilirler, üretime katkıda bulunmak istiyorlarsa İŞKUR'un vermiş olduğu mesleklerden, kurslardan gidip faydalansınlar, bir meslek edinsinler. Bunu ben başardıysam bütün kadınlarımız da başarabilirler. Kendi iş yerlerini açabilirler. Bayanlar istedikten sonra yapamayacakları şey yok.